İstimlak sorunu çözüldü. Muhsin Yazıcıoğlu Bulvarı istimlak sorunu çözüldü ve yıkım yapıldı. Konuyla ilgili Nizip Belediyesi'nin resmi internet sitesine yer alan haberde şu açıklamalara yer verildi. Cumhuriyet Caddesi ve sanayi sitesinden gelen vatandaşların Sebzali Meydanı'na daha rahat ulaşması için Pazarcıhan Mahallesi güzergahında başlayan çalışma bazı hak sahiplerinin istimlak konusunda belediyemizi mahkemeye vermesi üzerine bir süre duraklamıştı. Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla kalan hak sahiplerinin istimlak paralarının tamamı ödenmiş olup yıkım çalışması belediyemizce tamamlanmıştır. Muhsin Yazıcıoğlu Bulvarı olarak adlandırılan bu yolun genişliği yirmi metre olup sanayi sitesine giden Belkıs, Menderes, İstiklal, Fevkani, Şahinbey, Zeytinlik ve Fırat Mahallesi sakinlerinin kullanabileceği alternatif bir cadde olması itibariyle ciddi bir rahatlama getirileceği gerçeği halkımızı memnun etmiştir. Önümüzdeki günlerde kaldırım, asfalt ve çevre düzenleme çalışması da başlayacaktır. Halkımıza şimdiden hayırlı olsun.